Buralardan sık sık soru geliyor ve lütfen buraları çalışın, soru kaçırmayın buradan. Netler de böylelikle kolayca artacaktır. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir TYT Fen bitirme programı hazırladım. Onu sunacağım. Peki ama bu TYT Fen bitirme programını kimler uygulamalı? Bakın, sayısal olmayan ama TYT Fen'de biraz net yapıp rakiplerinin önüne geçmek isteyen arkadaşlar kullanabilir. Veya sayısal olan ama TYT Fen'in fen netlerini çok beğenmeyen, biraz daha yükseklere çıkmak isteyen arkadaşlar, hızlıca net artırmak isteyen arkadaşlar bunu kullanabilir. Ama yani çok iyiyim ben, sayısalım, çok iyiyim TYT Fen'de, 15 üstü net yapıyorum. Ya zaten artık bundan sonra denemelerle gitsen olur sen güzel kardeşim. Çok da hani bu tarz programlara ihtiyacın yok senin. Bunu söyleyeyim. Bu ama az önce söylediğim arkadaşlar kullanabilir. Peki 14 günde bitireceğiz. Günde 2 saatlik çalışmalarla bitireceğiz. Yani her gün 2 saat kadar TYT Fen çalıştığınız zaman 14 gün içerisinde TYT Fen bitmiş olacak. Şöyle hızlıca bir tekrar etmiş olacaksınız ama içerisinde tüm konular yok. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyenlere de bir sürprizim olacak. Bir soru tahmini olacak arada. TYT fizik ile başlayalım. Birinci gün fizik bilimine giriş, madde ve öz kütle, dayanıklılık, adezyon, kohezyonu halledeceğiz. 2 saat çalışıyoruz her gün arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. İkinci güne geldiğimiz zaman düzgün doğrusal hareket, Newton'un hareket yasalarını bitireceğiz. Üçüncü gün bir konu koydum. İş, güç, enerji. <laughs> Gerçi bir konu sayılmıyor çok ama bunlar çok bağlantılı konular. İş, güç, enerjiyi bitireceğiz. Dördüncü gün ısı, sıcaklık, genleşme. Bunu halledeceğiz. Beşinci gün ise basınç ve kaldırma kuvvetini halledeceğiz. Böylelikle 5 günde kaba taslak fiziği şöyle bir tekrar etmiş olacağız. Ama bakın fark ettiyseniz optik yok mesela. Biliyorsunuz orada çok fazla işte özellik var. Soru çözmeyi gerektiriyor. Optikte benim fizikte en sevmediğim konuydu. Koymadım. Ha, soru çıkarma, evet soru çıkma olasılığı çok yüksek bir konu ama optiği tekrar etmeye kalktığınızda sizin yani kendi başına optik konusu en az 2-3 gününüzü alır. Hatta en az diyorum yani. Ki onda da günde 2 saat çalışma değil, belki günde 3 saat çalışma gerektirir. O yüzden bu programa koymadım. Siz isterseniz çok hızlı bir şekilde YouTube'dan bir hızlı optik tekrar videosu seyredebilirsiniz. Özellikleri hatırlarsınız böylelikle. Böyle optiği halledebilirsiniz. Kimyaya geçiyorum arkadaşlar. Ne dedik? Kaç günde bitirdik? 5 günde bitirdik TYT fiziği. 6. gün kimyadan devam ediyoruz. Kimyadan 6. gün kimya bilimi ve atom ve periyodik sistem. Bakın bu konular özellikle sayısal olmayan arkadaşların çok rahat soru yapabileceği ve soru kaçırmaması gerektiği konular. Yani işte fizik bilimine giriştir, atom ve periyodik sistemdir. Buralardan sık sık soru geliyor ve lütfen buraları çalışın, soru kaçırmayın buradan. Netler de böylelikle kolayca artacaktır. Dediğim gibi işte kimya bilimi ve atom periyodik sistem. 7. gün ise kimyasal türler arası etkileşimler. Buradan da çok sık soru gelen bir konu burası da.
8. güne geldiğim zaman maddenin halleri ve karışımları halledeceğiz arkadaşlar. Karışımlarda mesela karışımların ayrılması falan yine sıkça sorulan sorular, konulardan bir tanesi. Dikkat edelim. Devam ediyorum. 9. gün kimya her yerde çalışıp kimyayı bitiriyoruz. Bu arada kimyada kaç günde bitti? Hemen size söyleyeyim. 1, 2, 3, 3,5 günde de kimyayı hallettik. Dediğim gibi buradan tüm konular eksiksiz yok ama konuların büyük çoğunluğu sık soru sorulan yerler var. Aynı zamanda 9. gün şunu da yapıyoruz. Canlıların temel bileşenlerini de hallediyoruz. Biyolojiye geçmiş olduk. Şimdi ayrıca biyolojiden de soru tahminlerimi söyleyeceğim. Canlıların temel bileşenlerini hallettik mi? 10. güne geçtiğimiz zaman arkadaşlar hücre ve yapısı, ekoloji, bu iki konuyu hallediyoruz. 11. güne geçtiğimiz zaman ise hücre bölünmeleri. Bakın bu konu çok önemli. Hücre bölünmelerini hallediyoruz. 12. güne geçtiğimiz zaman madde geçişleri, işte bu ozmoz, difüzyon, basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon vesaire. Ve belki bakın buradan çok sık soru geliyor. Canlıların sınıflandırılması ama çok uzun konu, çok ezber gerektiren bir konu. Bunu isteğe bağlı tutuyorum. İsteyen arkadaşlar çalışabilir ama istemeyenler, bu kadar uzun süre biyolojide vakit kaybetmek istemeyenler atlayabilir. 13. güne geldiğim zaman ise kalıtımı hallediyoruz. Bir konu kalıtım. Ve 14. güne geldiğimiz zaman ise virüsler dedim arkadaşlar. İşte bir virüsler, bağışıklık sistemi biraz belki bakılabilir. Bu sene malumunuz soru gelme potansiyeli yüksek. Peki soru tahmini yapacağım dedim. Biyolojiden arkadaşlar bakın. Malumunuz zaten 6 tane sorumuz geliyor. 1. Canlıların temel bileşenleri. Hatta proteinden gelebilir. İkincisi hücre zarından madde alışverişleri. Deney şeklinde bunu sorabilir. Üçüncü soru tahmini canlıların sınıflandırılmasından gelebilir. Memelilerden özellikle sorabilir. Dördüncü soru tahmini hücre bölünmesi. Mitozu sorabilir ve burada şekil üzerinden bir soru, işte evreler falan biliyorsunuz. İyi çalışın, oradan bir soru gelebilir. Kalıtım beşinci soru tahmini. Kalıtımdan gelebilir. Eşeğe bağlı kalıtım ve soy ağacı şeklinde. Buralar güzel, soru kaçmayacak yerler iyi çalışırsanız. Ve madde döngüsü. Madde döngüsünden de azot döngüsü. Soru gelme potansiyeli yüksek yerlerden. Peki bunu neye göre söylüyorsun, tahmin ediyorsun dersen, 12. sınıfta gittiğim bir dershane vardı. Kent Özel Öğretim Kursu. Oradaki biyoloji hocam Cankut Hoca bizim zamanımızda böyle sürekli soru tahminleri yapıp paylaşıyordu. Sınava girmeden önce ya bir çalışayım bunlara öyle gireyim demiştim. Bir bakmıştım cidden büyük kısmı tutmuştu yani TYT, ayt soru tahminleri falan yapmıştı. Çok şaşırmıştım. Onun tahminleri bunlar. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Peki arkadaşlar gördüğünüz üzere 14 günlük günde 2 saatlik çalışma ile TYT Fen büyük ölçüde hallolur. Ya aslında siz bunu 5-6 günde de halledebilirsiniz ama Günde bu sefer 4 saat belki yani 5 saat TYT fen çalışmanız lazım. Asla bir günde o kadar bir şeye yoğunlaşmayın. Çünkü denemeler zaten çok sık deneme çözmeniz gereken bir süreçteyiz. Yani bu kadar deneme çözmeniz gereken bir süreçteyken tutup da yoğun bir şekilde işte bir de TYT FEN'e çalışmak bizim için zaman kaybı olabilir. Hafif hafif az önce bahsettiğim gibi günde birkaç saatlik çalışmalarla 2 haftada genel güzel bir tekrar etmiş olabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce sizlere çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamızın adı şöyle de koyayım hatta, Sınav Koçunuz. Sınav Koçunuz'da sınava hazırlanırken biliyorsunuz sosyal medya arkadaşlar birçoğumuz ihtiyaç duyuyoruz böyle şeylere. İşte Instagram'dır, YouTube'dur çok takılıyoruz ama Sınav Koçunuz gerçekten hem bu ihtiyacı giderebilecek güzel bir uygulama hem de faydalı bir uygulama her şeyden önce. Ne yapıyorsunuz Sınav Koçunuz'da? Planlama yapabiliyorsunuz. Her gün ayrı bir günün sözü var. Oradan her gün programı açtığınızda karşınıza farklı bir günün sözü çıkıyor. Oradan motivasyonunuzu sağlam, canlı tutabiliyorsunuz. Soru sorabiliyorsunuz ve başkalarının sorularını çözebiliyorsunuz. Ve burada puan kazanıyorsunuz. Buradan kazandığınız puanlarla eğer sıralamaya girerseniz kitap kazanıyorsunuz. Ödüllü de bir sistem, aynı zamanda bir rekabet, yarışma da var. Aynı zamanda işte koçluk, rehberlik, moral, motivasyon, planlama, programlamaya dair, YKS'ye dair ne ararsanız bulabileceğiniz bir uygulama diyebilirim ve üstüne üstlük ücretsiz bir uygulama. Tamamen ücretsiz. Ben açıklama kısmına uygulamayı indirebileceğiniz linki de bırakacağım. Ama şu an için yalnızca Play Store'dan geçerli. O linkten de uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Kapanışta böyle güzel bir uygulamayla yapmış olalım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.